Ee, bu pitbulllarla ilgili e, birkaç video paylaştım biliyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlarım, e, gazeteci bir arkadaşım var ve e, diğer, diğer birkaç kişi tek bir video altında düşüncelerini paylaşır mısın dediler, rica ettiler. E, tekrar bunu paylaşmak istedim. Öncelikle e, yasaklı ırk diye bir şey olması mümkün değil. E, köpek saldırganlığı söz konusu olunca tüm köpekler saldırgan olabiliyor. Meslektaşlarımın da e, birçok yerde ifade ettiği gibi e, teriyerler başta olmak üzere birçok hayvanda saldırganlık görünüyor. E, ben e, psikolojik ve davranış danışmanlığı yapıyorum köpeklerde çok uzun süredir. Yani burada daha önce de ifade ettiğim gibi pitbulllardan dışında bir sürü ırkın, teriyerlerin, beagle'ların, hatta poodle'ların bile e, sahiplerine saldırdığı, ısırdığı şikayetiyle e, bana getirildiğini gördüm. E, bunların hepsini çözdük bir şekilde ki aynı şekilde pitbullların da çözülebileceğine inanıyorum. Bu hayvanların ana özelliği e, şeylerinde, ırklarında bulunan bulldog ve bulldog'un şeyi, e, sakinliği, e, soğukkanlılığı ve terrier'in cesareti ve saldırma isteği. Ama saldırma isteği derken terrierler bana bugüne kadar kliniğime gelen yaralanmış hayvanların büyük bir çoğunluğu terrierlerdi. E, bunlar birazcık böyle aktif, enerjik köpekler, fazla heyecanlılar ve karşılarında görülen, gördükleri köpeğin büyük küçük olması hiç onları ilgilendirmeden saldırabiliyorlar ona. Ama köpeğe saldırma içgüdüsü değil bu. Yani genelde erkek erkekte oluyor ve değişik bir cesaretleri var. Bunu bu ırkın eşleştirmelerle, genetik o genleriyle oynayarak değil, eşleştirmelerle bunu elde etmişler. Ne yazık ki dövüşlerde kullanılan bir ırk ve ben de pitbullların üretilmesini artık istemiyorum. Her ne kadar aile köpekleri olsalar da İnanılmaz çok sayıda e, aile köpeği olarak beslenen pitbulllar var. Benim de kendi köpeğim vardı. Nanuk'tu ismi. E, on altı buçuk yaşına kadar yaşadı. Büyük oğlum, şu anda yirmi üç yaşında olan büyük oğlum, e, bebekliğinden itibaren onunla birlikte yaşadı. Alt alta üst üste oynadılar. E, bu köpek aynı zamanda kedileri emzirdi. E, kedi yavrularını köpeklere karşı korudu. Civcivleri kedilere karşı, kedileri kaçırdı civcivleri korumak için. Ya bir sürü olayımız var. Yani köpekler yanında biraz hırlaşarak oynasalar hemen araya girer, onları ayırırdı. Böyle kavga etmelerini istemezdi. Her zaman kliniğimde durdu. Bir tane olayı yok. Ne köpekler geldi gitti. Heyecanlanıp hiçbirisine saldırmadı. Şimdi bütün bunların olması için tabii köpeklerin eğitimden geçmesi gerekiyor. Eğitim dediğimiz zaman iki şey aklımıza gel- gelmesi lazım. Bir, aynı çocuklarda olduğu gibi çocuklarımıza da bir eğitim veriyoruz aslında. Hiç eğitim verilmemiş çocuklar duru duru durmayı bilmezler ve yanlış davranışlarda bulunabilirler. Türkiye'deki tüm köpekler için insanların bu köpeklere bakması için bir sertifika verilmeli. Belli bir yaşın altındaki çocuklara asla köpek sahiplendirilmemeli, çocukların eline bırakılmamalı köpekler ve Belli bir eğitimden geçmeden de e, bence kimse köpek sahiplenmemeli. Kedi gibi değil çünkü dışarı çıkarıp gezdirilen bir hayvan. Hala daha görüyorum tasmasız köpek gezdirenler var. Hiç şunu düşünmüyorlar. Her an yola koşabilir ya da bir köpekle kavga edebilir ya da birisi sizi korkutup o insan yola koşabilir diye. Gerçekten tasmasız köpek gezdirmek doğru bir şey değil. Aynı çocuğumuzu elinde tutmak gibi, yakında bir cadde varsa köpeğimizin tasmasını tutacağız. Veteriner hekim meslektaşlarım da çok iyi bilirler. Bir sürü köpek böyle kucağında gelir, bazısı da ölmüş olarak gelir. Hiç koşmazdı, yanından hiç ayrılmazdı. İlk defa oldu der ama köpek ya çok kötü yaralanmıştır, felç olmuştur ya da başına bir şey gelmiştir. Dikkat ediyorsanız genel köpeklerle ilgili konuşuyorum. Tekrar pitbulllara dönersek de yani bir ırkı insanlar kötü eğitiyorlar veya dövüşe eğitiyorlar, saldırgan eğitiyorlar diye öldürmeye hakkımız yok. Yani o insanlara ceza vermemiz gerekiyor. Bu hayvanlara bu eğitim veren, yanlış şekilde eğitim veren, yani tabancayı tutan ele, elin sahibine ceza vermemiz gerekiyor. Bu konuda yeterli bir çalışma yok. Hala dövüşler devam ediyor. Hala köpek üretimleri devam ediyor. Yani insanların elindeki aile köpekleri alınıyor ama diğer köpekleri çok nadir alıyorlar. Alınan köpekler barınaklarda uyutuluyorsa çok kötü bir şey. Yani bu köpeklerin hepsi rehabilite olabilir. Fakat bu rehabilitasyon sürecinde şu anki mevcut barınaklar yeterli değil. Bütün belediye veteriner hekimleriyle görüşün, e, hepsiyle konuşun. E, Pitbull için uygun bir yer yok. Nasıl zamanında ayılar için rehabilitasyon merkezi kuruldu? Çingenelerin elinden ayılar kurtarıldı. Siz hatırlamazsınız ama bizim çocukluğumuzda böyle çingenelerin burnuna halka takarak gezdirdiği ayılar vardı. Onları oynatırlardı. İşte kaba tabirle hamamda karılar nasıl bayılır? Bayılırdı. Tef çalarlardı filan. Bu ayılar bir, bir dönem, epey bir zaman böyle olmasına rağmen bir dönem bunların hepsi toplandı. Hatta babamın belediye başkanı zamanında biz de iki tane kurtarılmış ayıyı çok geniş bir yer yapıp orada baktık çok uzun bir süre. Uzun bir süre. Ee, ama bu ayılar için e, Bursa'da, yanlış hatırlamıyorsam e, Bursa'da bir rehabilitasyon merkezi kuruldu. Eğer bu pitbull işini çözmek istiyorsa yetkililer böyle e, göstermelik şeylerle değil ya da hayvanları acımasızca uyutarak, öldürerek değil, bu köpeklerin hiçbir suçu yok. Bunlar için özel pitbull rehabilitasyon merkezleri kurulması lazım. Devletin bununla ilgili imkanı, parası, her şeyi var. Bu iş böyle çözülebilir. Tekrar sayıyorum. Birincisi, belli bir yaşın altındaki çocukların bu köpekleri alması engellenmeli. Gezdirmesi zaten engellenmeli. Tasmasız hiçbir köpek pitbull dahi gezdirilmemeli. Ağızlıkta ille şart değil. Tasma sağlam, güvenilir bir tasmayla gezdirmek şart. Ee, bunun yanında e, aynı şekilde üretimleri engellenmeli. Madem ki bu hayvanların içinden dövüştürülen köpekler çıkarılabiliyor, bence bu engellenmeli. Ee, on iki yaşından küçük çocukları sadece pitbull değil, hiçbir köpekle yalnız bırakmamak lazım. Sadece köpek ona zarar verecek diye değil, birbirlerine de zarar verebilirler. Yani çocuk köpeğin gözüne parmağını sokabilir.
Kulağına bir şeyler sokabilir. Yani e, çünkü e, daha küçük çocuk, her çeşit çocuk var yani. Hani bazısı yaramaz oluyor, bazısı farklı, değişik değişik çocuklar oyuncakları nasıl kırıyorlar? Köpeğe de zarar verebilir. Özellikle anne babası veya öğretmenler yanında yokken ya da bir büyük yanında yokken on iki yaşından küçük bir çocuğun veya on üç yaş fark etmez, o kadar yaşa takılmayın. Bir köpeğe ne yaptığını bilemezsiniz. Başına ne geleceğini bilemezsiniz. Ee, yani bir olay olur, kulağını çeker, köpek onu ısırır, sahibi şey der ki anne baba, aa çocuğumu ısırdı. Hayır, böyle bir hakkımız yok bizim. Yani nasıl ki okullarda da büyük çocuklarla e, yalnız bırakılmıyor küçük çocuklar. Aynı şekilde lütfen bu bunu artık ayaklarımızın yere basması lazım. E, bu mantıkları kurmamız lazım. Tekrar söylüyorum, e, hiçbir ırkı saldırgan diye uyutmaya hakkımız yok. Çünkü her ırk doğru eğitilmediği zaman saldırgan olabiliyor. Eğitim, hiç eğitim verilmezse de problemli hale gelebiliyor ya da saldırı eğitim verilenler var. Hiç bunları suçlayamazsınız. Bu hayvanlara yazık. Bunlar da köpektir. Ben bir veteriner hekim olarak ve hayvanları çok seven bir insan olarak hiçbir canlının insanlar tarafından eğitilip de saldırı öğretilen hiçbir canlının uyutulmasını istemiyorum. Çok üzülüyorum. Karşıyım buna. Yani bunun tartışacak tarafı yok. Kısırlaştırması mantıklı ama bu arada bu şeyle ilgili de biraz daha zaman verilmesi lazım. Ama zaman verilirken de bütün kayıtlı köpek, bu, bu, bu köpek sahipleri bir de bu köpekleri kayıt ettirmiyorlar, aşılarını yaptırmıyorlar, tedavi ettirmiyorlar. Geçen gün on iki yaşındaki bir köpek geldi, sahibi terk etti. Bir hayvansever, arkasında kocaman tümör var köpeğin. Hayvansever karşıladı Sevda Hanım ameliyatını. Sahibi sonra getirip götürüp çip uygularken ben bunu bakmayacağım, sokağa bırakacağım dedi. Ve e, Sevda Hanım aldı. Yani köpek şu anda bizde ama Sevda Hanım alıp ona bir sahip bulmaya çalışacak. Bu doğru bir şey değil. İnsanlar köpeklerini terk ediyorlar ve cezası yok. Mikroçip takılmalı bütün köpeklere. Habersiz, izinsiz üretim yapılmamalı. Mikroçip ve e, T C kimlik nosuyla sahiplendirme veya satışları yapılmalı. Yani her canlı takip edilmeli. E, bir sokaktan bir köpek bulunduğu anda mikroçipini okuduğumuz zaman bunun sahibinin kim olduğu ve terk edip terk etmediği bilinmeli ve gerçekten ciddi cezalar e, sunulmalı. Yani çöpe bir tabanca atan bir insanı eğer kim olduğunu bilirseniz, çocuğun birisi alıp birisini öldürdüğünü düşünün. Aynı şey, çok farklı değil, kontrolsüz bir şey bu. Ve hiç kimsenin bir canlıyı e, zevk için alıp bir süre besleyip sokağa terk etmeye hakkı yok. E, bu köpeklerin de hiçbir suçu yok. E, çok daha ciddi yöntemlerle e, bu iş çözülebilir. E, üzgünüm. E, bu videoda her şeyi anlatabildim mi bilemiyorum. E, ama e, öncelikle e, bu hayvanların öldürülmesini istemiyorum. E, uyutulmasını hiç istemiyorum. E, gerçekten. E, bununla ilgili düşüncelerimi söylemeye çalıştım. Teşekkür ederim. Sevgiler.